Uğur kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomda arkadaşlar bayrak tureli yapacağız. Aynen. Uşaqlar, bayrak turelileri lütfen aşağıda bir tane like tuşu var. Bir de abone ol var. Ona bir tane basın, üstüne vurun. Ayak vurun, təpik vurun, qırın. Gəl video vurun uşaqlar, yüz like olsun. Üzümü göstərəcəm. Sənə üzümü göstərəcəm. Üzümü göstərəcəm ama bilirsiniz zaten üzümü. Üzümü göstərin değil. Biraz aydınlıq verək. Ay. Uşaqlar, bayraq duracaq. Gedirik bayraqlara giririk. Buradan gəlirik bayraqlarımıza. səkkiz altı Türk arayıram mən. Türk. Türk. Var olar. Türk.
Ona Türk demiyorum ben. Onu
Selamünaleyküm kardeşler, nasılsınız? Lan niye attın orospu? Acaba kostümümü beğenmedi? Lan. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Beni atıyorlar. Hiç kimse beni sevmiyor. Bari siz sevin be. Türk, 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 Türk. Uf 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 Türk. Azerbaycan. Sen öl Azerbaycan. Uy. Lütfen. Bu. Bu. Girmiyor hiç kimse bu. Bu. Aha lan kıza bak. Oha aşık oldu. Aşk ye. Kızı ghostlasam mı acaba? Şirin çay diye bir. Se- Lütfen dur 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 dur. Lütfen atmayın, lütfen atmayın. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Lütfen atmayın ha. Abi. Erangel mi oynayacağız? Atmazsanız çok sevinirim. Tamam o zaman girelim.
Ben sesi ayarlayamıyorum. Olmuyor.
Kulaklık takmasan.
Sesi dışarı
Kulaklık takmasan.
Erangel mi oynayacağız?
Siz oynayın hadi.
Sen öl kaynıyor, sen öl kaynıyor. Hadi gelin o zaman başlayalım ya. Benim o kadar vaktim yok.
Lan beni de attılar. Gördünüz mü olayı? Ya pezevenk ya. Harbi pezevenk. Neden atıyorsun ya? Ya. İnşallah gördünüz. Ben niye attı bu? Türk Türk. Türklere gireceğim anca Türk.
Yeni yeni rank kasmaya başlayacağım yani.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim ama beni atmayın lütfen.
Aleykümselam. Kanka popülerliğin varsa atabilir misin ya?
Ne?
Popülerliğin varsa atabilir misin? Popülerlik savaşındayım da.
Oğlum yok lan, bende popüler falan yok. Benim hesap zaten fakir oğlum ya.
Tamam abi.
Oyuna yeni başladım.
Beleşten var.
Dedemin hesabından oynuyorum. Nasıl, beğendiniz mi?
Dedenin mi? Ben mi yanlış dedim?
Beğendiniz mi arkadaşlar? Bak en sevdiğim tişört. Bak.
Sen dedenin hesabından mı oynuyorsun? Senin deden de mi P U B G oynuyor?
Dedem var ya çok iyi P U B G oynuyor. Hesabı full nihailer ama bende nihai yok. Diğer hesabında oynuyor. Diğer hesabında nihailer, destanslar, X suite'ler dolu valla. O var da var. Bu diğer hesap valla.
Selamünaleyküm.
<laughs> Oğlum ya bu kadar. Oğlum bayrak trollü bak. Bugün maç yapmayacağım. Bugün bayrak troll. Aynen bayrak troll abi, güzel bayrak. Bayrakı sevdim, bayrak. Neyse arkadaşlar. Böyle bakalım başka var mı? Annem evde yok, şu an evde tekim. Annem gelene kadar biraz troll yapacağım. Sonra videoyu kanalıma paylaşacağım çünkü. Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Merhabalar, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor ses. Ama çıkar mısın şu an buradan?
Lütfen beni atmayın. Eren gel oynayalım.
Atmam lazım şu an seni çünkü ben şu abiyle konuşmam lazım.
Abi benim dört yaşım var. Lütfen beni atmayın.
Hadi siktir ol git ama orası.
Sen amına koyarım. Ananı sikeyim çocuğu. Siktir. Kaybol lan. Pezevenk. <laughs> Oğlum harbi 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 güzel. Bu Bugün bu kadar arkadaşlar. Böyle bir video çektim. Hadi bay bay.